Merhaba Ultrafenciler, bu yılın ilk 5. sınıf denemesiyle 5. sınıflarda toplamda 25. denememizin video çözümüyle sizlerle birlikteyiz. Hemen sorularımıza başlayalım. Bir öğrenci dünya ile güneşin büyüklüğünü karşılaştırmak için aşağıdaki etkinliği yapıyor. Öğrenci fotoğrafını çektiği bir küreyi telefonunun yaklaştırma ve uzaklaştırma özelliğini kullanarak dünya ve güneşin yaklaşık büyüklüklerini göstermek istiyor. Parmak hareketlerinin anlamı aşağıda bize verilmiş. Yani şu hareketi yaptığımızda büyütüyoruz telefonlardaki gibi, şu hareketi yaptığımızda küçültüyoruz. Öğrenci aşağıdakilerden hangisini yaparsa diğerlerinden daha uygun bir model oluşturmuş olur diyor. Şimdi güneş ile dünyayı kıyaslayacağız. Burada güneşin büyüklüğünün dünyadan çok daha fazla olduğunu biliyorsunuz. Buradaki çap olarak baktığımızda güneşin çapı dünyanın çapının 109 katıydı. Dolayısıyla çok çok büyük ama burada bize verilenlerden hangisi bu modellemeye daha uygundur diye bana soruyor. Şimdi birincisine bakalım. Birincisinde ne yapmışız? Önce büyütmüşüz, sonra küçültmüşüz. Tekrar eski haline getiriyoruz. İkincisinde yani dünya kısmına baktığımızda dünya kısmında da bir miktar büyütüyoruz. Dolayısıyla burada dünyanın daha büyük olduğu bir durum ortaya çıkar. Bunu götürdüm. B'ye bakıyorum. B'de güneşi küçültmüşüm. Dünyayı ne yapmışım? Büyütmüşüm. O zaman zaten bu da gitti. C'ye bakıyorum. C'de büyütmüşüm. Bir kere daha büyütmüşüm. Yani iki kere büyütme işlemi uygulamışım. Dünyada da küçültme işlemi uygulamışım. Bak bu şu ana kadarkiler içerisinde en uygun olan model. Zaten diğerleri uygun bile değildi. D'ye bakalım. D'de de güneşi bir tık büyütmüşüm. Sonra dünya tarafında bir tık büyütüp sonra geri küçültmüşüm. Yani ilk haline getirmişim. Şimdi şu ikisini kıyasladığımızda ikisinde de güneş dünyadan daha büyük. Ama aradaki ilk başta söylediğimiz o çapları arasındaki orana en uygun olan büyütme şekli C şıkkındaki. Bir öğrenci ay yüzeyine kurulabilecek aşağıdaki yaşam alanı ile ayda yaşam oluşturabileceğini savunmuş. Şimdi yaşam alanında neler yapmış bir bakalım. A bölgesi güçlü darbelere karşı korunaklı yaşam alanıymış. B bölgesi kapalı alanların sıcaklığını değiştirebilecek araçlara sahipmiş. C bölgesine bakıyorum. C bölgesi canlıların yaşayabilmesi için gerekli oksijenin depolandığı bölgeymiş. D bölgesi de tarım alanıymış. Öğrencinin hipotezinin yanlış olduğunu kanıtlamak için aşağıdaki yorumlardan hangisi yapılmalıdır diyor. Yani ayda yaşayamayacağımızı kanıtlayacağız. Bakalım.
Ayın dünya etrafında dolanması canlıların yaşamasına engel olur. Şimdi buradaki dolanma hareketiyle alakalı bir durum değil. Orada yaşamın gerçekleşebilmesi için ortam uygun değil. Yani orada oksijen bulunduran ya da yaşamın devamını etkileyebilecek, sağlayabilecek faktörler yok. Şimdi oksijeni depoladın, koydun, tamam. Ama sadece oksijenle iş bitmiyor. Dolayısıyla bu gitti. Kurulan bölgelerde gerekli suyun olmaması canlıların yaşamasına engel olur. Bak, tarım alanı var ama tarım alanında yetiştireceğin, o bitkileri yetiştirebileceğin su kaynağı ile ilgili herhangi bir şey söylemiş. Çünkü ayda su kaynağı yok, su yok. Dolayısıyla az önce de söyledik ya, yaşamın gerçekleşebilmesi için ya da devam edebilmesi için tek şey oksijen değil. Dolayısıyla bak bu kanıtlamış oldu. Ama kalsın bir kenarda, diğer şıklara bakıp emin olalım. Ayın gece ve gündüz sıcaklık farkının fazla olması canlıların yaşamasına engel olur diyor. Doğru, engel olur ama sıcaklığı değiştirebilecek B bölgesinde buna karşı bir önlem vardı. Gitti. Kurulan bölgelerde asteroidlere karşı önlem alınmaması canlıların yaşamasına engel olur. Hayır, şimdi A bölgesi darbelere dayanıklıymış. Bak buna karşı bir önlem almış. Gitti. Yavuz öğretmen öğrencilerine güneş, dünya ve ayın hareketlerini kavramaları için üçerli gruplara ayırıp drama yöntemiyle konuyu pekiştirmek istiyormuş. Öğrenciler etkinliği bitirince Yavuz öğretmen öğrencilere yönelerek tebrik eder ama sadece bir hata olduğunu söyler. Aşağıdakilerden hangisi Yavuz öğretmenin etkinlikte gözlemlediği hatadır diyor. Şimdi etkinliğe bir bakayım. Çınar sadece kendi etrafında dönmekte. O zaman burada Çınar'ı biz güneş olarak modellemişiz. Ayşe hem kendi hem de Çınar'ın etrafında hareket etmektedir. O zaman buradaki Ayşe de dünyayı modelliyor bize. Merve Ayşe'nin etrafında dolanmaktadır. O zaman Merve de bize ayı temsil ediyor. Hemen bakayım. Çınar'ın Ayşe etrafında dolanması. Çınar zaten Ayşe'nin etrafında dolanmıyor. Buradaki etkinlikte böyle bir şey yok. Biz hatayı arıyoruz. Burada yapılan etkinlikteki hatayı arıyorum ben. Ayşe'nin dönme ve dolanma hareketini birlikte yapması. Hayır, Ayşe'nin hareketinde bir sıkıntı yok. Dünya güneşin etrafında ne yapıyor? Dolanıyor. Aynı zamanda kendi ekseni etrafında da dönüyor. Yani burada Ayşe'nin hareketlerinde herhangi bir hata yok. Merve'nin bir hareketi eksik yapması diyor. Şimdi Merve'ye biz sadece neyi vermişiz? Ayşe'nin etrafında, yani dünyanın etrafında dolanma hareketini vermişiz. Ama Merve'nin üzerinde kendi ekseni etrafında gerçekleştirdiği dönme hareketi yok. Bu nedenle bu modellemede bu hatalıdır. Kalsın kenarda. Merve'nin yanlış yönde dolanması. Hemen bir bakayım. Saat yönünün tersinde dolanacak. Tamam, bir sıkıntı yok. O zaman cevaptan emin oldum. C şıkkı.
Aşağıda ayın dünyadan görünen bazı konumları bize verilmiş. Buna göre yapılan yorumlardan hangilerinin doğru olduğu bana soruluyor. Şimdi bir numaralı konumda ay görünmez diyor. Şimdi buradaki bir numaralı konum dünyanın geceyi yaşayan şu tarafındaki kişiler tarafından görülemez. Çünkü ay güneş ile dünyanın arasında yer alıyor. Buna da biz yeni ay evresi adını veriyoruz. Bu doğru. 4 numaralı konumdan bir hafta önce dolunay evresindedir diyor. Şimdi 4 numaralı konuma bakayım. Şurası. Buradaki 4 numaralı konumda son 4'ün. Son 4'ünden bir hafta önce yani şu 3 numaralı konumda dolunaydır. Tamam, bu da doğru. 2 numaralı konumdan da ay ilk 4'ün evresinde gözlemlenmektedir diyor. 2 numaralı konumu bir bulayım ben. 2 numaralı konum burası. Bakın 2 numaralı konumda ilk 4'ün evresinde gözlemleniyor. Çünkü yeni ayla başladık sağa doğru, yani saat yönünün tersinde bu dolanma hareketini gerçekleştirecek. Dolayısıyla burada yeni aydan sonra gerçekleşen ilk 4'ün. Aşağıda güneş, dünya ve ayın hareketleri bize verilmiş. Dünyadan bakan bir gözlemcinin ayın sürekli aynı yüzünü görmesinin sebebi aşağıdakilerden hangisidir diyor. Bakın dünyadan baktığımızda ayın hep aynı yüzünü görmemizin nedeni ayın kendi etrafındaki dönme hareketiyle dünyanın etrafındaki dolanma hareketini gerçekleştirdiği sürelerin birbirine eşit olması. Bu da yaklaşık olarak 27.3 güne denk geliyor. Ya farklı bir şekilde bunu söylersek 27 gün 8 saat. Hemen bir bakalım. 1, 2 ve 4 numaralı hareketlerin sürelerinin eşit olması. Şimdi 1 kendi ekseni etrafında, 2 dünyanın kendi ekseni etrafında dönmesi. Bakın bu bir gündür. Eşit değildir. Gitti. Yani burada neyi aramam gerekiyor benim? 1 ile 4'ün eşit sürede gerçekleştiğini söyleyen şıkkı. 1 ve 2 numaralı demiş, gitti. 3 ve 5 numaralı demiş, gitti. 1 ve 4 numaralı hareketin sürelerinin eşit olması. Yani kendi ekseni etrafında dönme ve dünyanın etrafındaki dolanma hareketinin sürelerinin eşit olması. Güneş, dünya ve ayın hareketlerini araştıran, sonra da şekildeki güneş, dünya, ayı ve birbirine göre hareketlerini ortaya koyan modeli hazırlayan bir öğrenci modelleri aşağıdaki gibi hareket ettiriyormuş. Buna göre aşağıdaki ifadelerden hangisinde yanlış olduğu bana soruluyor. Bakalım nasıl hareket ettirmişiz? Bir numaralı küreyi kendi etrafında. O zaman bu güneş. Zaten dikkat ederseniz bağlantılarına da bakarsanız merkezde bunun olması gerekiyor. 2 numaralı küreyi hem kendi etrafında hem de birin etrafında. O zaman dünya.
3 numaralı küreyi ise hem kendi etrafında hem de 2 etrafında hem de 2 ile birlikte ne yapıyor? 1'in etrafında, yani güneşin etrafında. O zaman bu da ay. Kontrol ediyoruz bakalım şıklarımızda hangisi yanlış. 2, 1 etrafındaki dolanma hareketini 365 gün 6 saatte tamamlar. Dünya güneş etrafındaki hareketini verilen sürede tamamlar. Doğru. En çok hareket çeşidini 3 numara yapar diyor. Evet, ayın 3 tane hareketinden bahsettik. Kendi etrafında dönme, dünyanın etrafında dolanma, dünya ile birlikte güneşin etrafında dolanma. 3, 2 etrafındaki bir turunu 27 gün 8 saatte tamamlar. Ay dünya etrafındaki turunu 27.3 günde diyebiliriz buna. Farklı kaynaklar bunu böyle de verebilir. Bu 27.3 gün 27 gün 8 saattir. Çünkü o nokta 3 yani virgülden sonraki 3 ne demektir? Onda 3'ü. Yani sen burada bir günün 3'te 1'inden bahsediyorsun. Yani 24 saat dersek 3'te 1'i 8 saattir. Bu da doğru. 2'nin kendi etrafındaki bir turuna bir ay denir. Şimdi 2 dünya kendi etrafında bir günde dönüyor. Yanlışı bulduk. Öğretmen sınıfa getirdiği çeşitli meyve ve sebzeler ile öğrencilere çeşitli güneş ve dünya modellemesi yaptıracakmış. Öğrenciler aşağıdaki modellemeleri de yapmışlar. Hangi öğrencinin modellemesi gerçeğe en yakındır diyor. Şimdi burada ne yapıyoruz biz? Güneşle dünyayı kıyaslayacağız. İkisi de küresel olması gerekiyor. Dolayısıyla şuradaki armut çok uygun değil. Buradaki salatalık uygun değil. Patlıcan uygun değil. Bakın daha çok böyle küresel olan, yani yuvarlığa yakın olan burada bize verilen şu iki meyve ya da sebze. Şimdi hemen baktığımızda büyüklüklerini kıyaslarsak biz buna güneş, buna da dünya diyebiliriz. O zaman Egemen'in modellemesi diğerlerine göre en uygundur. Aşağıda ayın yapmış olduğu dönme ve dolanma hareketine ait görsel bize verilmiş. Ayın yapmış olduğu bir turluk dönme ve dolanma hareketlerinde ifadelerinden hangileri ortak olarak gerçekleşir diye bana soruyor. Şimdi buradaki dönme hareketinde gece gündüz oluşumu gerçekleşir, doğru, ama dolanma hareketinde gece gündüzle alakalı bir durum yok. Dolanma hareketi burada ayın evrelerinin ortaya çıkmasını, yani güneşten aldığı ışık ışınlarının aydınlattığı alanların değişmesine etkili. Gitti. Tamamlanma süreleri, evet bak tamamlanma süreleri aynıdır. Çünkü kendi etrafındaki dönme süresi ile dünya etrafındaki dolanma süresi 27 gün 8 saattir. Bak bu ortak, bunu aldım. Ayın evrelerinin oluşması. Bakın ayın evrelerinin oluşması dolanma hareketi sonucunda ortaya çıkan bir durum. Kendi ekseni etrafında dönmesiyle alakalı bir durum değil. Dolayısıyla bu gitti. Tek ortak olan A şıkkı.
Aşağıda ayın evrelerinin dünyadan görünümü bize verilmiş. Buna göre yapılan yorumlardan hangisi doğrudur diyor. Şimdi baktığımızda ayı gözlemleyemediğimiz şu yeni ay evresi 2 numaralı konumda bize verilmiş. Demek ki 2 numaralı konumda yeni ay evresi varsa demek ki burada güneş bu tarafta. Çünkü yeni ay evresi dünyanın geceyi yaşayan tarafında ayın görülemediği evredir. Ve bu evrede ay güneş ile dünyanın arasında yer alır. Hemen bakalım. Güneş K konumunda ise görselin doğru olabilmesi için 2 ve 4 numaralı görsellerin yerlerinin değiştirilmesi yeterlidir diyor. Şimdi güneş buradaysa yeni ay doğru yerde. Herhangi bir şey değiştirmemize gerek yok. Güneş L konumunda ise görselin doğru olabilmesi için, yani güneşi ben buraya alırsam eğer ne yapmam gerekiyor benim? Şunun yerini değiştirmem gerekiyor. Yeni ay buraya gelecek, bu bu tarafa gidecek. Ancak burada şunun da yerini değiştirmem gerekiyor. Çünkü yeni aydan sonra ilk dördün gelecek. O zaman şunları da değiştireceğiz. 1 ve 3'ü değiştirmek yeterli değil. 2 ile 4'ü de değiştirmem gerekiyor. Gitti. Güneş K konumunda ise görsel doğru hazırlanmış. Yeni ay dedik doğru. Şöyle gittim, ilk dördün doğru. Dolunay doğru. Son dördün doğru. Tamam. O zaman burada herhangi bir sıkıntı yok. Buldum cevabı. Kalsın kenarda. Güneş L konumunda ise görsel doğru hazırlanmıştır diyor. Hayır, L'de olursa güneş şunların ve şunların yer değiştirmesi gerekiyor demiştik zaten. Aşağıdaki ifadelerden hangisi güneşin yapısı ve özelliklerine ait değildir diye bana soruyor. Dünyamıza en yakın gök cismidir diyor. Hayır. Dünyamıza en yakın olan gök cismi Ay'dır. Bak A şıkkından cevabı bulduk ama dursun. Dünyamız gibi katmanlardan oluşur. Evet, biz bunu cıt diye kodlamıştık. Çekirdek, ışık küre, renk küre, en tepede taç küre. Kendi ekseni etrafında saat yönünün tersinde döner diyor. Evet, saat yönünün tersinde bir hareket gerçekleştirdiğini de biliyoruz. Doğru. Çekirdeğinin sıcaklığı dış yüzeyinin sıcaklığından fazladır. Evet, 15 milyon yaklaşık olarak dış yüzeyi 6000 santigrat derece doğru. Aşağıdaki görseli verilen gök cismiyle ilgili bazı bilgiler bize verilmiş. Verilen bilgilerden hangileri doğrudur diye bana soruyor. Şimdi gök cismine baktım. Ay. Ay ile ilgili hangi bilgilerin doğru olduğu bana soruluyor. Isı ve ışık kaynağıdır diyor. Hayır, ısı ve ışık kaynağı değil. Sadece güneşten aldığı ışık ışınlarını dünyamıza yansıtıyor. Gitti. Küresel bir şekle sahiptir. Evet, bakıyorum küresel, doğru. Katmanlardan oluşmaktadır. Evet, ay da güneş ve dünya gibi katmanlardan oluşuyor. Doğru. Dünyamızın tek doğal uydusudur. Doğru. O zaman bir hariç hepsi doğru.
Aşağıda Ay, Güneş ve Dünya'nın hareket çeşitlerini gösteren bir grafik bize verilmiş. Grafiğe göre aşağıdaki verilenlerden hangisinin yanlış olduğu bana soruluyor. Şimdi hareket çeşitlerine bakarsam en fazla harekete sahip olan Ay. Sonra Dünya, en az hareketi olan Güneş. Sadece kendi ekseni etrafında dönüyor. Bakalım. B ile gösterilen Dünya'dır diyor. Evet, Dünya dedim. Ayın 3 çeşit hareketi vardır. Doğru. Kendi etrafında dönme, dünya etrafında dolanma, dünya ile birlikte güneşin etrafında dolanma. Bu nedenle de A ile gösterilmiş. Doğru. Güneş sadece kendi ekseni etrafında batıdan doğuya doğru döner. Yani tek tür hareketi vardır diyor. Evet, doğru. Batıdan doğuya doğru dönüyor. Bu da doğru. Dünyanın kendi ekseni etrafında dönme, güneş ve ay etrafında dolanma olmak üzere 3 hareketi var. Şimdi dünyanın 2 hareketi var. Ayrıca burada ayın etrafında dolanmıyor. Ay dünyanın etrafında dolanıyor. Teleskobuyla ayın yüzeyini gözlemleyen Abdülhamit'in elde ettiği görüntü aşağıda bize verilmiş. Görüntüyü inceleyen Abdülhamit ay yüzeyindeki bu kalıcı çukurların nasıl oluştuğunu merak ediyor ve öğretmenine bu durumun sebebini soruyor. Öğretmenin Abdülhamit'e verdiği cevap aşağıdakilerden hangisinde verilmiştir diyor. Şimdi buradaki o çukurlar kraterleri ifade ediyor bize. Buradaki kraterler de ayın atmosferi çok ince olduğu için o atmosfere giren gök taşları parçalanamıyor dünyadaki gibi sürtünmenin etkisi. Çünkü atmosferi çok ince ve büyük bir çoğunluğu ayın yüzeyine çarpıyor ve orada büyük çukurlar yani kraterler oluşturuyor. Bununla ilgili bir şey arayacağız. Ayda çok güçlü rüzgarlar, hava olayı yok ayda, götür. Ayın çok ince bir atmosfere sahip olmasından dolayı uzaydan gelen meteorların ay yüzeyine ulaşması. Evet bak cevabı bulduk. Kenarda bir dursun. Ayda gece ve gündüz arasında günlük sıcaklık farkının çok fazla olması. Doğru, çok fazladır ama bu oradaki kraterlerin oluşumunda etkili değildir. Bu oradaki yüzeyde bulunan toz tanelerinin oluşmasında etkilidir. Çünkü gündüz çok sıcak genleşiyor, gece çok soğuk büzüşüyor, ufalanıyor, toz haline geliyor. Yani ayın yüzeyindeki toz tabakasının oluşmasında etkili. Ayın dünya ile eş zamanlı olarak güneşin etrafında dolanma hareketi yapmasıyla alakalı bir durum değil. Ayın hareketleriyle ilgili Yiğit, Ali, Rümeysa ve Abdullah'ın ifadeleri bize verilmiş. Buna göre Yiğit, Ali, Rümeysa ve Abdullah'ın ifadelerinde boşluklara aşağıdakilerin hangileri yazılmalı? Birincisiyle başlayalım. Ay dünya etrafında bir tam turunu nokta nokta sürede tamamlar diyor. Dünya etrafındaki dolanma hareketini 27 gün 8 saat götürdüm. Götürdüm. Ay kendi ekseni etrafında bir tam dönüşünü yukarıdakiyle aynı 27.8 saatte, yani 27 gün 8 saatte tamamlıyor. Cevap çıktı. Ay dünya ile birlikte güneş etrafında dolanımını bir yılda tamamlar. 365 gün 6 saat.
Ada sınıfla hazırlamış olduğu etkinlik köşesine güneşe ait özelliklerin yazılı olduğu notları yapıştıracakmış. Fen bilimleri öğretmeni adaya panoya yapıştırmış olduğu notlardan birinin hatalı olduğunu söylüyor. Ada etkinlik köşesine yapıştırmış olduğu notların hangisinin şekli küreye benzer notu ile değiştirildiğinde etkinlik köşesini hatasız hale getirmiş olur diye bana soruyor. Hatayı bulacağız. Şekli küreye benzer diyeceğiz oraya. Kendi etrafında dönme hareketi yaptığı için dünya etrafında dolanma hareketi yapar. Direkt bulduk. Güneş dünyanın etrafında dolanma hareketi yapmaz. Demek ki bunu değiştirmem gerekiyor benim. Ama hızlıca bakayım. Yapısında hidrojen ve helyum bulunur. Doğru. Dış yüzeyinde sıcaklığı diğer bölgelere göre düşük lekeler bulunur. Biz buna güneş lekeleri diyoruz. Doğru. Dünyamızın ısı ve ışık kaynağıdır. Doğru. O zaman biri değiştireceğim. A şıkkı cevabımız. Evet Ultrafenciler, bir denememizin video çözümünün daha sonuna geldik. Kanalımıza hala abone olmadıysanız abone olup içeriklerimizi beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki denememizin çözümünde ya da anlamadığınız farklı bir sorunun video çözümünde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.